Herkes zam üstüne zam yapıyor. Sıra bize geldiği zaman herkes tepemize biniyor. Sanki biz bu zamları biz biz yapıyoruz yani bu zamları. Herkes istediği gibi kendine zam yapıyor. Sıra bize geldi mi kimse yani bizimkimizi kabul etmiyor. Yani böyle bir şey olur mu ya? Yediğimiz içtiğimiz her, her şey on, on kata çıkmış. Bırakın onu yani on, sadece on değil ki. Çocukların masrafıdır, yiyeceğidir, kiradır. Ben ne bileyim. Ya e, en basiti geçen sene ben çocuğumu dershane kaydettim. Altı buçuk milyara, şimdi benden on beş milyar para istiyor. Yani hiç kimsenin artık yani denecek gücü kalmadı yani bu, bu insanların. Bugün git bir torba şeker bir buçuk milyara çıksa hiç kimse konuşmuyor. Sadece bize sıra geldiği zaman şey meselesi, memleket meselesi oluyor.
Yani
Bu zamları biz yapmıyoruz ki. Yani yani artık gücümüz kalmadı.
abi geçen biz rayıcımızı iki yüz altmış beş fatura olarak almamış mıyız abi? Şu anca güncel fatura olarak un faturası abi beş yüzü buldu. dört yüz altmış dört yüz yetmiş liradan abi iki katı.
Tam iki katı.
Yani bu millet yazıktır. Çalışamıyorlar. Bak bu fırıncılar on beş gün sonra hep bu, bu arkadaşların rengine bak, hepsi gitmişler. Ciddi sana söylüyorum.
Sabah saat dörtte kalkacak, ta akşam yatsı namazına kadar bu, bu gördüğün insanlar doğru dürüst daha çocuklarıyla beraber bir kahvaltı yaptıklarını, arkadaşlar kim çocuklarla beraber bir, bir kahvaltı yapmış?
Vallahi. İflas etmiş. Yani hiç bunlar hepsi
Eğer ben hakkımı alamazsam, eğer benim çocuğum benden yirmi on lira para istiyorsa, ben çocuğuma on lira para veremiyorsam gidip kendimi öldüreceğim ya. Böyle bir şey olur mu ya?
kesinlikle çıkartmayacağız.
Böyle olursa hepimiz kapatacağız.
Kesinlikle biz karar almışız. Biz çıkartmayacağız. Çıkartmay. Hayır, çıkartamayız zaten. Çıkartamayız artık, yok yok. Yani çıkartamayız. Kimsenin imkanı kalmadı.
Bir de bu var, bir de bu var.
Bunlar şimdi bak.
Gidin araştırın. Bu gördüğün insanların üzerinde un parası belki on trilyon üstünde bu insanın bu borcu var. Bu adamlar uncunun parasını cebine yani koyup da o para ne yapacak? Arka, bak, Alice bak.
Benim borcum çoktur.
Bak uncu ona demiş ki ben yarın sana un vermiyorum.
Uncuya para vermez, uncu bana diyor un göndermiyorum. Yani o zaman fırını kapatacağım.
Yani ona un vermese bu çocuk fırını kapatacak.
Kaçıp gitmek zorunda kalacağım. E vermiyor, ne yapayım? Borcum var diye. Ben torba unu iki yüz yirmi alıyordum, şimdi bana çıkmış demiş dört yüz altmış milyon. E ben nasıl alayım? Alamıyoruz kardeşim, alamıyoruz.
Yani ancak onu gelirse beş yüz milyondur.
Yani bitmişiz ha, bitmişiz. Buradaki insanlar hepsi bitmiş. Bugün uncu parasını bize çekerse anamız ağladı, bittik.
Bu fırınlar yani Siirt'te Yarısından fazla bu fırınlar kapatacak. Yarısından fazla eğer bugün uncu dese illa ki sen bu parayı hemen bana vermen lazım. Bana vermezsen ya yani o adam o fırını kapatıp e, kaçar gidecek. Kimin üzerinde yüz milyar, kimin yüz elli milyar, kimin iki yüz milyar. Al. İki, iki buçuk, üç milyon. Bir bardak, bir bardak su ya.
Ya bir poğaça üç milyon paradır ya. Bir poğaça dört lira bak bak.
dört lira, dört lira, dört, dört.
Ya bir ekmeğin kıymeti yok. Ya bizim sanatımız ölmüş ölmüş. Yani biz boşuna boşuna mücadele ediyoruz. Yetkili kimdir? Gelsin kendi başına çalışsın. Hadi bakalım bu fırınlar hepsi kapansın. Bak Siirt'te ne olacak? Olmuyor kardeşim, olmuyor. Bir torba on beş yüz milyon para ne demek ya? Ne demek ya?
Ee, şimdi benim adım Sırrı Ulu, Bir Tat Ekmek Fabrikası'nın sahibiyim. Ee, neden Batı'da dört buçuk lira satılırken Güneydoğu bölgesinde rayiç verilmiyor? Bunu da çok merak ediyorum. Kesinlikle karar almışız. Bir hafta içerisinde, bir hafta içerisinde bu toplanmamıza bir ses, bir cevap verilmezse kesinlikle biz hepimiz kapatıyoruz.
Normalde e, biz üç buçuk talebimizdi. Üç buçuk talebimiz reddedildi. De daha doğrusu bize dediler ki bir ay sonraya gündeme alalım. Esnaf sanatkarlar. Şimdi esnaf sanatkarlarda karar verecek beş kişiydi. Bir arkadaşımız katılmamıştı, dört arkadaşımız katılmıştı. O dört kişiden birisi de bendim. Ben üç buçuğu istediğim zaman diğer üç arkadaşlar reddedildi. Dedi bir ay sonra gündeme alalım. Fırıncı esnafını ben bilgilendirdim. Ma- malumunuz. Onlara bilgi vermek mecburiyetindeyim. Arkadaşlar toplanmışlar, illahi çalışmıyoruz diyorlar. Çünkü çalışacak durumda değiliz. Bu şartlar altında e, masrafını çıkarmıyor diyorlar. Bana diyorlar ki ona ne kadar zam geldi siz, siz biliyorsunuz. Mazota ne geldi, akaryakıta ne geldi. Yani bütün akaryakıtı artık bazı arkadaşlarımız var odun yakıyor. Bazıları var mazot yakıyor. Bazıları var e, elektrik, doğalgaz yakıyorlar. Yani hepsine baktığın zaman e, neredeyse yüzde ellinin üzerinde zam gelmiş. Ben de arkadaşları ikna etmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar dayanmalarını istiyorum. Çünkü Allah korusun fırıncı esnafımız kapatırsa Siirt'te kaos olur. Bunun sorumlusu da esnaf sanatkarlardır. Tabii onların fırını yok. Elimden geldiği kadar arkadaşlara diyeceğim dayanın, dayanabildikleri kadar. Ama yarın o bir gün bir sorumluluk ben şahsi adıma kabul etmiyorum esnaf sanatkarların üzerinde. Bize bir çare yapsın artık. Yapa, yani dayanacak güçte değiller.
Bir dakika bekler misin?
Bir dakika bak kapat kapat.